Bir zamanlar Hoca Efendi'nin ikamet ettiği Pensilvanya'ya üç dört ayda bir giderdik. Ne güzel, ne saadetli günlerdi. Bütün odalarda, salonlarda, koridorlarda püfür püfür ötelerden esintiler hissedilirdi. Hayatın cennetçesiydi. Hangi odayı açsan, hangi kapıyı açsan yüce davayı omuzlamış kahramanlardan bir ya da birkaçını ya hüşu içinde namaz kılarken ya murakabeye dalmış bir kumru gibi düşünürken ya da dünyanın meselelerini konuşurken bulurduk. Her şey bir sonsuzluk bestesi, her şey hizmet ve ahiret temalıydı. Her şeyin aşkla yaşandığı günlerdi. Hoca Efendi'nin bulunduğu salona girerken üst başımıza çeki düzen verir, saçımızı başımızı gözden geçirir, öyle içeri girerdik. Tatlı bir tebessümle hoş geldiniz derdi. Lakin o tebessümün arkasındaki hüznü hissederdik. Değişik ülkelerden gelen arkadaşlarımızla günler, geceler boyunca toplantılar olurdu. Anlatılan güzellikler karşısında bütün bunlar Allah'tan derdi. Sakın kendinizden bilmeyin. Şimdi gitsek bile bize kim hoş geldiniz diyecek. Keçecizade İzzet Molla'nın dediği gibi bülbül suskun, havuz boş, gül bahçesi harap olmuş. O bizim için sadece bir hoca değildi. Aynı zamanda bir babaydı. Her derdimizle ilgilenen, çocuklarımızı soran, hastalıklarımızı takip eden bir baba. Son günlerinde söylediği o söz içime kor gibi oturdu. Ben kendim için yaşamadım, sizin için yaşadım. Garipti, kalabalıklar içinde bile yalnızdı. Çamaşırını kendi yıkıyordu, düğmesini kendi dikiyordu. Bir gün arkadaşlarımızdan birisi düğmesini sarkık görünce, düğmen düşmek üzere çıkar da ben onu dikivereyim demişti. Anlaşılmadı, anlaşılmadan gitti. Kampta olduğum günlerde ezanları benim okumamı isterdi. Ezanın düzgün ve makamlı okunmasını severdi. Bir keresinde ezanı bir başkası okuyunca sen niye okumadın dedi. Efendim ortalık korsan müezzin kaynıyor dedim. Bu cevabım hoşuna gitmiş olmalı ki korsan müezzinler meselesi epey bir zaman konuşuldu. İçimden öyle geliyor ki bir gün yine gideyim, ılgıt ılgıt esen seher yeli eşliğinde sabah makamında bir ezan okuyayım.
Kabrinden dinlesin. Lakin o ezanı okumaya kalbimin kuvveti yeter mi? Yoksa Bilal-i Habeşi'nin ezanı gibi yarım mı kalır bilemiyorum. Bu biraz da yürek işi. Ben de o var mı emin değilim. Ama ne zaman bu sahneyi hayal etsem hatırıma Bilal Habeşi'nin Medine semalarında yarıya çekilmiş bir bayrak gibi asılı kalan o son ezanı geliyor. Kutsallığın coğrafyasını değiştiren Mescid-i Nebevi ibadete açılınca Güllerin Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem her namaz vakti geldiğinde Bilal bizi ferahlandır diyordu. Artık Bilal her gün yanık sesiyle göklerin merhametini, rahmetini ve şefkatini geniş ufuklara, ruhlara, gönüllere şelaleler gibi döküyor. Medineliler onun sesiyle oturup kalkıyor, onun sedasıyla mescide koşuyordu. Medine her sabah karanlıkları yırta yırta, aydınlıkları devşire devşire yükselen Bilal'in o yanık sesine uyanıyor. Her akşam bir günün daha bittiğini Bilal'in hazin sesi ilan ediyordu. Medineli çocuklar Bilal'in sesleriyle besleniyor, öyle büyüyordu. O ezan okurken adeta gökler yere eğiliyor, yer göğe doğru kanatlanıyordu. Ne güzel bir sesi vardı Bilal'in. Kutlu Nebi'yi huşuyla ürperten bu sesi hep yanında taşıyordu. Yolculuklar ve seferler bu sesle yoğruluyordu. Müslümanlar Mekke'den ayrılalı tam sekiz yıl olmuştu. Ve bir gün zafer rüzgarları Mekke'ye doğru esmeye başladı. On binler Mekke'ye doğru yürüdü. Rüyaların şehri Mekke çok yakındı. Yıllar önce kovularak çıkarıldıkları şehre geri dönmenin mutluluğu vardı yüreklerinde. Yeni bir dünyanın doğum sancıları içindeki Mekke'de kalpten kalbe, evden eve, kandil kandil ulanan iman ışığı sıçradığı Medine ve çevresini bir nur beldesi haline getirdikten sonra ilk doğduğu şehri bütün ihtişamıyla kuşatmıştı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem miğferinin üzerine siyah bir sarık sarmış, Allah'a şükran hisleriyle başları eğikti. On binlerin tekbir sesleriyle dağ taş adeta yankılanıyordu. İman güneşinin fışkırdığı Hira Nur Dağı'nın başı göklere değiyor, Sevr sevinçten uçuyordu. Önden gidenler, gül devrini görmeden gidenler, Yasirler, Sümeyyeler, Hazreti Haticeler o seslerle kabirlerinde coşuyorlardı. Birlikler ellerinde bayraklarla Kabe'nin önünden geçerken heyecan doruktaydı.
Mekke on binlerin tekbir sesleriyle inliyordu adeta. Kabe'nin önüne gelindiğinde hayallerin ötesinde bir şey oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Bilal'in Kabe'nin damına çıkmasını ve ezan okumasını istedi. Aman Allah'ım! Bilal kulaklarına inanamadı. Kabe bir kölenin sesiyle hürriyetini haykıracaktı. İçinde yaşadığı vicdan azabından böylece kurtulmuş olacaktı. Sırtındaki siyah elbiseleri çıkaracak, gül zambağı gibi beyazlara bürünecekti. Bilal Kabe'nin damına tırmanmaya başladı. On binlerin gözleri Bilal'in üzerindeydi. Tırmanış tamamlandı, Kabe'nin damındaydı. Kızgın çöl bütün ihtişamıyla gözlerinin önündeydi. Gökleri kucaklamıştı sanki. Bir zamanlar boynuna ip takılarak dolaştırıldığı sokaklar, çıplak vücudunun üzerine yatırıldığı kızgın çöller gözlerinin önündeydi. Ellerini kulaklarına götürdü. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Binlerce kuş birden havalanıverdi göklere. Sesi asırlarca süren pagan devrinin bittiğinin ilanıydı. Bilal göklere uçuyordu. İslam'ın ses bayrağı olan sesi Kabe'nin damından dalgalanıyordu. Kabe hiç olmadığı kadar mutluydu. Aşağıda manzaraysa muhteşemdi. On binler gözyaşı yağmurlarında ıslanıyordu. Çöl kavruğu siyah yanaklarından süzülen damlalar, baharı müjdeleyen coşkun derelerin tatlı şırıltıları gibiydi. Mekkeliler tedirgindi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlar için acaba nasıl bir karar verecekti? Öyle ya, daha birkaç sene öncesine kadar Müslümanlara yapmadıklarını bırakmamışlardı. Allah'ın Resulü etrafına toplanan Mekke mahcuplarına seslendi. Gidiniz dedi. Hepiniz serbestsiniz. Rüyaların şehri Mekke'nin fethi tamamlanınca Müslümanlar Medine'ye geri döndüler. Artık onların yurdu orasıydı. Medine'de gül devri akıp gidiyordu. İlk ezanın Medine Mescidi'nin kerpiç damından kanatlanışının üzerinden on yıl geçmişti. Ve bir seher vakti Bilal yine Kutlu Nebi'nin kapısına yaklaştı. Es-salah ya Resulallah, es-salah diye seslendi. Cennetten açılan bir kapı gibi açıldı saadethanenin kapısı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem göründü. Başı sarılıydı, adımları ağırdı. Koluma gir dedi Bilal'e. Birden bir ateş topuna dokunmuş gibi irkildi Bilal. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanıyordu adeta. Eviyle mescidi arasında bir yerde durdular.
Bilal dedi, hatırlıyor musun? İlk karşılaştığımız zaman ben senin kolunu tutmuştum. Şimdi sen benim kolumu tutuyorsun. yirmi yıl oldu ya Resulallah dedi. Bu fotoğraf her gece kendi ruhani yüceliğinin ışıklarında yıkanan nurlu mabedin iman, imam ve müezzininin birlikte son görüntüleriydi. İki cihan güneşinin grubundan sonra Bilal birkaç defa daha denediyse de bir daha ezan okuyamadı. Muhammedun Resulullah'a gelince hıçkırıklar boğazında düğümleniyor, ayakları onu taşıyamaz hale geliyordu. Kollarından tutup kerpiç damdan onu öyle indiriyorlardı. Her defasında yarıya çekilen bir bayrak gibi ses bayrağı yarıda kalıyordu. Arkadaşları ona acıdılar ve bir daha Bilal'den ezan okumasını istemediler, ısrar etmediler. Nasıl bir gönüldü. Halife Ömer ömrünün son yıllarında İslam diyarını geziyordu. Yolu Suriye'ye düştüğünde Bilali Habeşi ile karşılaştı. Bir zamanlar Medine Mescidi'nin üzerinde günde beş defa şakıyan bu bülbül suskunlaşmış, beli bükülmüş, ihtiyarlamıştı. Hazreti Ömer o güzel günleri hatırladı ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Bilal'in bir kere daha ezan okumasını istedi. Gül devrini yeniden hatırlamak, o güzel duygularla dolup taşmak da arzusu. Halk evlerinde huzur ve sükun içerisinde oturuyordu. Birdenbire, birdenbire Şam'ın yüksek kubbelerinden bir ses duyulmaya başlandı. Bu sesi çok değil, daha beş on yıl önce Medine'de sık sık duyuyorlardı çünkü. O günlerde bir rüya gördü Bilal-i Habeşi. Kutlu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, bu kadar ayrılık niye ya Bilal? Bizi ziyaret vakti gelmedi mi demişti. Artık yol belli, menzil belliydi. Sevgilinin köyünün yolunu tuttu Bilal. Çölde yürümüyor, uçuyordu adeta. Medine'ye ulaştığında doğruca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrine gitti. Yıllar sonra pak yüzünü göremese de onun kendi halini gördüğünden emindi. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Orada Hasan ve Hüseyin'le karşılaştı. Gördüğü her şey sevgiliden, güzel günlerden hatıralar taşıyordu. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin bir fırsat yakalamışlardı. Bilal'in olduğu yerde ezanı da Bilal okumalıydı ve sabah ezanını okuması için boynuna sarılıp yalvardılar.
Seher vakti Medine minarelerinden bir ezan sesi yükselmeye başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bilal'in sesiydi bu. Gül devrinden olduğu gibi Bilal yine bülbül gibi şakıyordu. Ne güzel bir sesi vardı Bilal'in. Seherin aydınlığında göklerden dökülen bir şelale gibi çal çal doluyordu yüreklere. Yataktan fırlayan, yorganını atan, kapıyı çarpan o sese koştu. Gecenin derinliklerinden ışığa, ışığı devşire devşire gelen o sese koştu. Acaba güllerin efendisi geri mi geldi? Olur mu olur. Ezan bitmeden mescit ana baba günü oldu. Halk coşmuş, hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Bu işte Bilal'in son ezanı oldu.